Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yine bir kargo kutu açılışı olacak arkadaşlar. Siparişimizi vermiştik. Elimize yeni ulaştı. Ulaşmışken bakalım ürünümüz doğru mu geldi, yanlış mı geldi? Beklediğimiz ürün mü, değil mi? Şöyle kutu açılışını maket bıçağıyla yapmaya çalışacağım. Bakalım ürün nasılmış? Beklediğimiz ürün mü? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ee, Sardıcı Su Dünyası diye arkadaşlar bir satıcı firmadan, e, gerçi ortak yani e, toplu halde satış yapan ortak platformdan üzerinden aldık ama e, galiba bu firma kendi ismiyle, kendi kutusuyla gönderiyor ürünü. Şöyle kutuyu açıyoruz. Kutunun üzerinde herhangi bir şey yok arkadaşlar.